Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elektrikli araç satın alırken dikkat edilmesi gereken dokuz kurala bakacağız. Bir bakıma elektrikli araç satın alma rehberi de diyebiliriz buna. Şimdi öncelikle elektrikli araç seçerken ilk baktığımız şey ya da ilk bakmamız gereken şey menzil, yani batarya kapasitesi. Şimdi elektrikli araçlarda en önemli olan özelliklerden birisi bu ve tam şarjla aracın ne kadar gideceğini tespit etmek, bunu bilmek önemli. Dolayısıyla ilk önce bizim ilk kriterimiz tam şarjla alacağımız elektrikli araç kaç kilometre yol yapar? Daha sonra günlük kullanımımız için gereken menzili belirlememiz gerekiyor. Şehir içi kullanıyorsak eğer günlük ne kadar bize gerekiyor, ne kadar menzil gerekli ve alacağımız araç bu menzili ne kadar karşılıyor? Bunu bilmek önemli. Şehir içi kullanımı için arkadaşlar iki yüz üç yüz kilometre menzil yeterli olabilir. Ee, daha fazlasını istemek belki gereksiz olabilir. Fakat şehirler arası yolculuklar eğer çok sık yapıyorsanız mutlaka dört yüz kilometre ve üzeri menzile sahip bir araç tercih etmek çok önemli. Bu sizi yolda bırakmaması açısından ya da daha az şarj etmek için yolda geçireceğiniz vakit açısından önemli. Şunu da unutmayın, kış aylarında menzil mutlaka düşer, ısı pompası olsun ya da olmasın. Tabii ısı pompası olan araçlarda daha az bu menzile, e, yansıyor. Fakat kış aylarında menzilin düşeceğini mutlaka akılda tutmak gerekiyor. İkinci kriter şarj altyapısı arkadaşlar. Şimdi elektrikli araç satın almadan önce şarj altyapısının değerlendirilmesi önemli. Evde mi şarj edeceksiniz? Eğer evde şarj edecekseniz evinizde şarj istasyonu kurma imkanınız var mı? Eğer böyle bir imkanınız varsa tabii elektrikli araç sizin için daha ideal oluyor. Şarj istasyonu eğer kullanacaksanız yoğunlukla yaşada, yaşadığınız bölgede yeterli şarj istasyonu var mı yok mu? Size yakın kaç adet şarj istasyonu var? Bazen bir tane olması risk teşkil eder. Çünkü o istasyon bozuk olabilir, o an çalışmıyor olabilir. Dolayısıyla birkaç alternatifin olması önemli diyebiliriz. Şarj süresi. Şimdi araçların bir noktadan sonra artık ne kadar menzil sağladığından ziyade şarj süresinin ne kadar olduğu önemli oluyor. Çünkü özellikle uzun yolculuklarda geçireceğiniz yolculuk süresini kısaltmaya yarayan bir etken bu. Hızlı şarj desteği alan araçlar uzun yolculuklarda avantaj sağlar. Örneğin sekiz yüz volt mimarisiyle tasarlanmış Hyundai ya da Kia araçlar. Bunlar, e, doğuştan elektrikli otomobiller ve sekiz yüz volt mimarisine sahip oldukları için çok daha hızlı şarj olabilme özelliğine sahip. Dolayısıyla bazen bu araçlar düşük kilometre menzil sunsalar bile sundukları şarj süresinden dolayı, şarj süresinin azlığından dolayı aynı mesafeyi daha kısa sürede gitmenize yarayabilir. Bu anlamda şarj süresi, e, önemli bir etken.
Üçüncü bakacağımız şey arkadaşlar batarya garantisi. Şimdi elektrikli araçların en pahalı bileşeni bu. Bildiğimiz gibi bataryalar. Bu nedenle bataryanın garantisi çok önemli. Ha, birçok üretici burada sekiz yıl ya da yüz altmış bin kilometre garantisi sunuyor. Evet. Bataryanın kapasite kaybı oranını öğrenmek çok önemli. Yani bir aracı bir süre kullandıktan sonra, örnek veriyorum elli bin kilometre kullandıktan sonra batarya kapasitesi, kalan kapasite nedir? Bununla ilgili yapılan araştırmalar vardır, kullanıcı deneyimleri vardır. Bunları mutlaka araştırmak, öğrenmek önemli arkadaşlar. Üreticinin garanti şartlarını mutlaka incelemek gerekiyor. Çünkü evet sekiz yıl yüz altmış bin kilometre garantisi sunuyor ama bazı durumlarda garanti dışı kalan durumlar olabiliyor. Bunları iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar, daha sonra hüsran yaşamamak için. Şimdi dördüncü konumuz maliyet analizi arkadaşlar. Elektrikli araçlar genellikle daha düşük başlangıç maliyetine sahiptir. Bu Ö T V diliminden dolayı ya da vergi muafiyetinden kaynaklanabilir. Ve uzun vadede de aynı zamanda tasarruf sağlar sizin için. En başta yakıt tasarrufu, daha düşük enerji maliyetine sahip olduğu için bu araçlar hem kısa vadede hem uzun vadede yakıt tasarrufu sağlar. Bakım maliyeti içten yanmalı araçlara kıyasla motor yağı değişimi gibi masrafları olmadığı için daha düşüktür. Ve devlet teşviklerine bakmak, vergi indirimleri ve Ö T V avantajlarına bakmak önemli. Bazı markalarda yüksek donanım, e, ve güzel yazılımlı araçlar vergi indirimi ve Ö T V avantajları olabiliyor ya da devlet teşviği olabiliyor. Dolayısıyla, e, elektrikli araçların içinde de araştırma yaparken bunlara bakmakta fayda var. Beşinci konu, beşinci bakacağımız konu arkadaşlar araç tipi ve kullanım amacı. Siz bu aracı ne için kullanacaksınız? Elektrikli araçlar farklı boyut ve segmentlerde sunulmaktadır, içten yanmalı araçlar gibi. Eğer şehir içi kullanacaksanız kompakt bir hatchback tercih edebilirsiniz. Büyük bir S U V elektrikli araç şehir içi kullanmak için uygun olmayabilir. Fakat aile kullanımı için geniş bagaj hacmine sahip bir S U V seçebilirsiniz. Ya da performans odaklı bir araç arıyorsanız spor modelleri değerlendirebilirsiniz. Altıncı maddemiz şarj maliyetleri ve enerji tüketimi. Şimdi elektrikli araçların enerji tüketimi modele göre değişir arkadaşlar. Bunun için aracın kilowatt saat başına kaç kilometre yol gidebildiğini kontrol edin. Bazı araçlar, eee, yüz kilometrede örneğin yakıtı, eee, on bir kilowatt saattir. Bazılarının on dokuz kilowatt saattir. Bazılarının on beştir. E, bunun yanında aynı zamanda sürtünme katsayılarına bakmak gerekiyor. Ne kadar verimli olduğunu, e, ölçebilmek adına. Daha verimli bir araç enerji maliyetinizi düşürür. Örneğin burada spesifik bir örnek verecek olursak Hyundai'nin Ioniq altı modeli sürtünme katsayısı çok düşük olduğu için sizin, e, tüketiminiz biraz yüksek olsa bile gün sonunda, e, harcadığınız kilowatt saat başına enerji diğer daha düşük yakan modellere göre daha düşük kalabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda daha verimli bir araç seçmek önemli. Gece tarifesi gibi düşük maliyetli elektrik seçeneklerini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin aracınızı gece boyunca şarj edebilecek misiniz? Eğer geceden sabaha şarj edebileceğiniz bir noktadaysa bu sizin için daha fazla tasarruf anlamına geliyor. Evet, önemli bir konu aracın ikinci el değeri. Elektrikli araçların ikinci el piyasasını mutlaka araştırın arkadaşlar. Batarya durumunuz ikinci el değerini mutlaka etkiler arkadaşlar. Popüler markalar ve modeller daha kolay alıcı bulabilir. Bunlar içten yanmalı araçlar için de geçerli fakat elektrikli araçlar için henüz daha çok yeni oldukları için daha fazla önem vermeniz gereken bir konu diyebiliriz. Sekizinci maddemiz marka ve model araştırması arkadaşlar. Elektrikli araç piyasası hızla büyüyor. Güvenilir markaları tercih edebilirsiniz. Örneğin Tesla, B M W, Hyundai ve benzeri. Kullanıcı yorumları ve bağımsız incelemeleri mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Bu anlamda özellikle kullanıcı deneyimleri yol gösterici olacaktır. Son olarak donanım ve teknoloji özellikleri arkadaşlar. Şimdi elektrikli araçlar ileri teknoloji özellikleriyle donatılmıştır. Otonom sürüş, adaptif hız sabitleyici gibi özellikleri kontrol edin. Artık bu özellikler çoğu araçta standart olarak geliyor. Olmayan araçları tercih etmemekte fayda var arkadaşlar. Araç içi eğlence ve bilgi sistemi eğer sizin için önemliyse, özellikle araç içi eğlence çocuklu aileler için elektrikli araçlarda bolca bunun için size sunulacak seçenek var. Sonuç olarak elektrikli araç satın alırken bu faktörleri göz önünde bulundurmak hem ihtiyaçlarınıza uygun bir araç seçmenizi hem de uzun vadede memnuniyet sağlamanızı kolaylaştıracaktır. Unutmayın, elektrikli araçlar sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda çevreye duyarlı bir yaşam tarzının da parçasıdır. Elektrikli araç alıyorsanız aynı zamanda arkadaşlar yaşadığınız dünyayı, yaşadığınız çevreyi daha az kirleten bir birey olduğunuzu da unutmayın. Bu anlamda da dünyaya daha faydalı olan bir kullanıcıyım rolüne girebilirsiniz. Elektrikli aracı biraz da bundan dolayı tercih etmekte fayda var. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.